yirmi sekiz Temmuz Perşembe günü Zeytin Ağacı dizisinin gösterime girmesiyle birlikte sosyal medyada da büyük bir hareketlilik yaşandı. Tuba Büyüküstün, Seda Bakan, Murat Boz, Rıza Kocaoğlu, Fırat Tanış, Füsun Demirel ile Serkan Altunorak gibi çok başarılı isimler bu projede buluştu. Zeytin Ağacı dizisi uzun süre basında Another Self ismiyle gündemdeydi ama Netflix tarafından dizinin ismi Zeytin Ağacı olarak değiştirilmişti. Dizinin yayına başlamasının ardından sekiz bölümlük hikayeyi izleyenler sosyal medyada geniş bir etkileşim oluşturdu. Bu etkileşim sayesinde de dünyanın birçok ülkesinde Zeytin Ağacı dizisinin trendler listesine girdiği görüldü. Tuba Büyüküstün hayranlarının özellikle sosyal medyada çok etkili mesajlarla ve güzel yorumlarla diziyi öne çıkartması sosyal medyada elde edilen bu başarının nedenlerinin başında geliyor. Zeytin Ağacı dizisinin izleyenlerin kendi hayatlarını sorgulamasına yol açan bir hikayesi var. Hikayenin izleyenlere bu kadar çok dokunması ve onların hislerini de açığa çıkartması başarının bir başka anahtarı konumundaydı. Sosyal medya ortamında Zeytin Ağacı dizisi büyük başarı elde etmekle kalmadı, birçok ülkede en çok konuşulan konuların başında gelerek trend oldu. Bu durumda Türk dizi sektörünün ne kadar başarılı ürünler üretebildiği konusunda bir kez daha etkileyici bir sınav olarak kayıtlara geçmiş oldu.